Evet, şimdi drone'umuzla bir de bir uçuş yaptık. 5 dakika 19 saniyelik. Tekrar bir uçuş yapacağız. Aşırı da rüzgar var. Şansımıza da rüzgar var ya, yine arttıkça artıyor ha.
Geri geri gel, asfalta indirelim. Evet, uzun süreden sonra iki tane uçuş yaptık. Gayet güzel. Allah'a şükür sorunsuz. 5 dakika 19 saniye ve 3 dakika 33 saniye uçuş yaptık. Hala ekranda görünmüyor ki kara şeyden, güneşten. Hala %68 bataryamız var rüzgarda. Gayet güzel. Maşallah var. Sana zahmet hemen şey yapsana. Senin o durduğun yerde lazer ısı ölçer var ya üst rafta. Hemen koşarak onu getirsene. Bir motor ısımıza bakalım. Hobbywing ESC şeylerimize bakalım. 200 amper bekimize. Videoyu durduruyorum. Şey gelince başlayacağız. Evet, ısı ölçerimiz geldi. Videoyu başlatalım. Motorlarımızın ısısı 40 derece. ESC'lerimiz 40 derece, 41 derece. 40 derece. Gayet verimli. 41 derece, 42 derece. Alttaki evet 36 derece. Hobbywing bekimiz koruyucu. 38, 40, 38. Isılarımız falan gayet güzel. Bataryamıza zaten bir sıkıntı yok. Gövde daha sıcaktır güneşten. Yani gövdenin kendisi 45 derece, 48 derece. Evet. Güneşten dolayı gövde daha sıcak.
Evet. Gayet verimli, gayet güzel. Tekrar bir PID ile ilgili bir ayar çalışmam olacak. Çok da aşırı rüzgarımız vardı. Belki videoda belli olmuyor ama cihaz hafif olduğu için, şu anda 32 kilo hafif, yani boş olduğu için motorlar çok fazla devirli dönemiyor. Çok fazla devirli dönemeyince de aslında rüzgar direnci daha düşük oluyor. Yani ağırken aslında rüzgara direnci daha iyi. Yani şu anda da gayet güzel uçtu, stabil uçtu ama ufak birkaç ayardan sonra çok daha iyi uçacaktır.